MasterChef iki bin yirmi beş yeni programdan hepinize sevgiler, saygılar. Evet, dün akşam MasterChef iki bin yirmi beşin üçüncü günü geride kaldı. Baktığımızda yaklaşık on yedi tane yarışmacı şeflerin huzuruna çıktı. on yedi yarışmanı, yarışmacının yaklaşık on iki tanesi şeflerden evet alarak, e, bir üst tura üçlü elemeye geçti. beş tane yarışmacı ise e, maalesef bu sezon, e, MasterChef'te, e, ilerleme hakkını kaybettiler. Şimdi birinci güne baktığımızda on, e, geçen altı geçemeyen, ikinci gün on üç geçen yedi geçemeyen ve dün akşam on iki geçen beş geçemeyen var. Bak şöyle topladığımızda on, yirmi, otuz, otuz beş kişi, yaklaşık üç günde otuz beş yarışmacı üçlü finale çıkmaya hak kazandı. otuz beş kişiden baktığımızda nereden bakarsanız yaklaşık ana kadroda yarışacak olan yaklaşık on bir kişi, hadi diyelim on iki kişi şu an belli. Bu şu demek oluyor. Ee, bir iki haftaya, e, büyük ihtimal üçlü finallere geçeriz. Üçlü finallere geçtikten sonra da hemen ardından, e, ana kadroya girecek on yirmi kişili yarışma birinci grup, ikinci grup, sonra yedekler diye devam eder. Şimdi, e, şöyle bugüne bakmak istiyorum. Gerçekten her gün geçtikçe üçüncü güne geldik dediğim gibi her güne geçtiğimizde güzel yarışmacılar, e, renkli yarışmacılar eğer ki ana kadroya girerse, e, seneye, e, geçen seneyi belki bence geçen seneden çok daha iyi yarışmacılar gelecek gibi duruyor geçen seneki kişilere baktığımızda. Ama tabii ne olursa olsun her şey üçlü finallerde belli oluyor. Çok iyi olan kişiler üçlü finallerde karşı karşıya geldiğinde biri geçiyor, diğer ikisi halbuki ana kadroya girebilecek yetenekte olan yarışmacı giremeyebiliyor. İnşallah bunun terazisini güzel yaparlar. Çünkü geçen seneye baktığımızda hiç orayı hak etmeyen, e, çok yarışmacı vardı. Geçtiler, e, ana kadroya girdiler, giremeyenler de oldu ama ana kadroya kadar giren, hiç hak etmeyen kişiler de olmuştu. Şeflere dönüp baktığımızda notlarımız var. Yine güne damga vuran olay her zaman olduğu gibi İtalyan risotto. Risotto çıkınca Somer, Danilo şefin nevri dönüyor. Sanki risottoyu, e, ataları çıkarmış. Yani babasının babası bulmuş da risottoyu hiçbir şekilde farklı yorumda, farklı formda kullanamazsın. E, İtalyan yemeği olduğunda adamın sanki dediğim ya adama küfür ediyorlar gibi hemen dikkat kesiliyor. Hiçbir şekilde İtalyan yemekleriyle ilgili, hele ki risotto ile ilgili E, çemkiriyor, bakmayın orada içinden fırtınalar kopuyor. Risottoyu risotto şeklinde standardın dışında form koyarsan, risotto üzerinde oynama yaparsan, arpa şehriyesinden risotto yapmaya kalkarsan e, Danilo zaten deliriyor. Yanında da bizim iki tane e, ekmek elden su gölden şefimiz var. E, kendi Türk yemeklerimizle ilgili Danilo Şef o kadar e, alaycı, o kadar makara kukara yapıp da e, kendince şov yapıyor. Orada bir şey diyemeyenler ama risotto konusunda Danilo'ya hiçbir şey diyemiyorlar. Ayrı bir özelliği varmış gibi geliyor. Şimdi ilk yarışmacı çıktı. Düne baktığımızda daha önce söylemiştim. E, ne demiştim sizlere? Ama ilk önce ona gelmeden şunu tekrardan söyleyeyim. Bir önceki, dünden bir önceki yarışta e, ben bunu yorumda da yazdım. Yine söylüyorum, Mehmet Şef e, izleyicinin, e, MasterChef izleyicilerinin, ailelerin geçen sene yapmış olduğu şikayeti e, orada kendi açıklamıştı, kendi söylemişti. Yapılan halkın izle, izlenimiyle, gözlenimiyle yapılan şikayeti kendi açıkça dile getirmiş ve halktan özür dilemişti. Nitekim dün değil önceki günde en son yarışmacı da olabilir. O hataya, o saygısızlığa, o halkın tepkisine kulak asmadıklarını bir kez daha göstermiş. E, tadım yaparken bıçakla tadım yapıp bıçağı ağız, yani oradaki tabaktaki yiyeceği bıçağa sürüp bıçağı ağzına götürdü. Halbuki halk, MasterChef izleyicisi bununla ilgili şikayet etmişti. Mehmet Şef de şikayeti doğru bulmuş, özür dilemişti. Ama ne kadar özür dilerlerse dilesinler hiçbir şekilde bir kulaklarından giriyor, bir kulağından çıkıyor. Danilo Şef genelde yapıyor diye şikayet gelmişti. Ama önceki gün yine e, Mehmet Yalçınkaya gitti, bıçakla tadım yaptı. Bu da izleyiciye saygısızlığın e, bir türlü engellenemediği bu T V sekiz prodüksiyonlarında fazla görmeye başladık. Bir söz var, gerçek olan bir söz var. Ben yoksam sen yoksun. Bu açık benim bir e, söylemim bu. Bir yerden alınma değil. Ben söylüyorum. Ben bir izleyiciyim. E, ekran karşısında program yapanlara açık ve net söylüyorum. Yarışmalarda olsun, Survivor'da olsun, O Ses Türkiye'de olsun, e, MasterChef'te olsun. İzleyici olarak ben yoksam sen yoksun. Çünkü ben izleyici olarak seni izler, seni beğenir, e, se-, sana rağbet gösterirsem reyting alırsın. Reyting alırsan reklam alırsın. Kanal bu konuda proje ayakta kalır ve iş yapar. İş yaptıkça da hem şefler kendini tanıtır, hem oradaki yarışmacılar kendi mesleği için, kariyeri için büyük bir vizyon sahibi olur. Açık ve net misyonum, söylemim budur. Ben yoksam sen hiç yoksun.
O yüzden izleyiciye saygı duymayana ben de burada eleştirimle hiç saygı duymam. Kusura bakmasın, istediği kadar şef olsun. İlk önce herkes insan olacak. İlk yarışmacı ne dedim ben geçen gün? Bu yarışmaların, bu etaplar şu an çekilmiyor. Bir iki ay öncesinden çekildi. Havalar serinken, soğukken çekildi ve e, oradaki ekip bile yemeğe geldiğinde üzerinde kazak, mont olması çok normal. Bir iki ay önceden çekilen bunlar yedek paketler, daha e, günümüzün çekimleri belki de şu an e, ana kadroya girecek olanların çekimleri yapılıyor olabilir. İlk önce Tuğba Bilik diye bir hanımefendi çıktı. Üzerinde pardüsü, pardüsüyle tezgaha geçti. Tezgah, yani sonuçta evet kapalı bir bayan, saygı duyuyoruz ama orada tezgaha geçiyorsan, kapalı da olsan daha rahat, daha rahat hareket edebileceğin e, kıyafet giyebilirdin. Pardüsüyle tezgahın başına geçmek nedir? E, ben bunu hiç tasvip etmedim. Zaten de yapamadı, edemedi. E, tat, tatlı yapmaya kalktı. Yaptığı tatlı da üç hayır alarak geçemedi zaten. Ardından Batuhan denen bir kardeş geldi. iki bin on dokuzdan beri aşçıymış. Hepsini takip ediyorum. Notlarımı alıyorum. Secerelerini tutuyorum. Yarın öbürsü gün olduğunda duruşlarında, söylemlerinde, eylemlerinde, hareketlerinde bozukluk çıktığında aa diyeceğim sen şu zamanda bunu yapmıştın kardeşim. Söylediğimiz sözün, eleştirimizin altını doldurmak için yapıyorum. E, bonfile, pa-, e, pancar ve bezelye püresi derken oradan sadece Danilo evet dedi, gerisi hayır dedi, geçemedi. Sonra Seda Bodur diye kadayıf sarma, levrek, karides, pancar falan e, geçebilir miydi? Bence geçebilirdi ama şefler her türlü, her zaman olduğu gibi istedikleri gibi söylem yapıyorlar. Kimi bakıyorsun bu tabak geçer mi? Garantiye gitmiş zayıf tabak ama şefler orada o elektriği alıyor veyahut da kendi inisiyatiflerini kullanıp e, evet benden evet deyip geçirebiliyorlar. Halbuki e, dün orada e, Seda Balvir midir bir bayan vardı, Bodur, Seda Bodur diye kadayıf sarmalı levrek, kadayıf e, güzeldi, top gibiydi ama nitekim orada geçirmediler. Bence geçebilecek bir tabak olarak görmüştüm. Geçebilirdi. Çalışmaya baktığımda her zaman şeflerin söylediği gibi biz de söylüyoruz. İlk tur için, ilk turun seviyesi için biz hala, ben bu ilk turun seviyesini bir türlü anlayamadım. Öyle bir şey söylüyor ki şefler, şefler her türlü kendi kafasına göre e, söylemi var. Hiç ben şeflerin doğru bir şekilde duruş sergilediğine bu konuda inanmıyorum. Niye?
İşine geldiklerine ilk tur için yeterli bir seviye. İşine geldikleri gelmediği zaman e, yok içinde bir şey buluyorlar, yok tuz, yok. Ya görüntüye baktığımızda e, eleştiriyorlar ya, eleştirdikleri şey bile ilk tur seviyesinin altında bir eleştiri. Oradan e, ilk turdan geçer dediğin üründen çok daha iyi söylem yapıyorlar ama arkasından hayır diyorlar. İstedikleri gibi at koşturuyorlar. Sonra Zemzem e, Çatak diye bir e, genç şeyimiz geldi. Levrek, risotto, belge falan bir şeyler bir şeyler ama marş fasulyesi içinde yetiştiremedi. Niye yetiştiremedi? Gerçekten e, çünkü şöyle bir şey, e, eşi de galiba vardı. Konuşmaya daldı, ona daldı, buna daldı ve benim gördüğümde e, bir şey o, o ya da öbürküsüydü bir şey e, yapamadı. Yapamayınca insan gerçekten uyuz oluyor. Abi çeneyi bırak, konuşmayı bırak, kendini konuşmaya kaptırma. Şeflerin ısrarla üçünün bir anda soru sorması bile çok yanlış. Orada beş dakika vermişsin. O insan karşındaki profesyonel değil. Zaten yarışmacının biri Mehmet Şef'e sordu. Bana bir şey söyle dedi. Ben dedi sana vereyim dedi. O, geleceğim orada. Fuleli bir çocuk vardı. Siz dedi ilk zamanlarınızı hatırlayın. İlk aşçılık zamanlarınızı hatırlayın. Nasıl zorlandığınızı, nasıl karşınızdaki insanın size iyi bir şey söylemesini beklediğinizi hatırlayın dedi. Mehmet de ona evet deyip önlüğü verdi. Bu kadar basit yani. İlk önce nereden geldiğini unutmayacaksın. Burada biri daha geçti. Uğur Barlas. E, beğendi yorumu yaptı. Beğendiden. Baktığımızda biz de beğendi diyoruz ama çocuk e, tombik bir çocuk. E, bence basit bir tabaktı. Çok da aman aman bir tabak değildi. Rahat çocuk. Se-, tezgahta rahat bir çocuktu. İşte o çocuk Mehmet Şef'e sordu. Mehmet Şef sana vermem için, çünkü Somer hayır dedi. Danilo evet dedi. Son top Mehmet'e geldi. Değil mi? Her türlü oynuyorlar ama ben buradan ilk programda bir şey de söyledim. E, yarışmaya ana kadroya girecek olan insanlar e, hem oranın e, atmosferini kaldırsın, hem izleyiciye keyif versin. Ayrıca da hedefi olsun. İstesinler bu işi. Sadece hani üç beş orada burada çalıştım diye, evde yemek yapıyorum diye değil. O serüveni kaldıracak. Bir de şu kriter var galiba şeflerin bilinçaltında. Bu yarışmaya yirmi ve otuz yaş arası olanlar daha avantajlı gibi duruyor. Onun üstünde gelenler çok nadiren, çok hani ağzıyla kuş tutması lazım şeflerden geçmesi için. O rahat çocuk, tombik olan çocuk Kocaeli'den geldi galiba, öyle hatırlıyorum. O çocuk geçti. Ardından kırk beş yaşında geceye damga vuran Kars'tan gelen Asuman abla diyelim. Biz e, şöyle bir şey, Asuman Hanım diyelim. Benden büyük değil, benden bir iki yaş küçük. E, Hıngal, işte orada Kars'ta ev hanımı, iki üniversite bitirmiş.
Ben gerçekten yaptığı yemek yöre yemeği. Mehmet Şef bile dedi ki bunu ben nasıl öğrenemedim, bilemedim. Genç yaşta evlenmiş, çoluğu çocuğu var. Çok da iyi bir insan, çok da enerjik bir insan. Yaptığı yemek gerçekten tekniğiyle oraya yanda yoğurt koyuşu ekşimesin diye sıcak ayarı falan filan müthişti. O hanımefendiye e, canı gönülden tebrik ediyorum. Üçlü finalde geçer mi? E, eli yatkın bir hanımefendi, gelen ürünle iyi bir ürün, yöresel bir yemek çıkarıp belki de ana kadroya girmek için üçlü finali de geçip ana kadro mücadelesi de verebilecek insan olabilir. Orada onun yaş itibariyle yarışmış nice insanlar var. Kars'tan kalkmış gelmiş. Ee, orada yaşıyor hala. Bir e, küçük bir bakkaliye dükkanı gibi işletmesi var. Ee, üniversite bitirmiş. E, hala bakkaliye işletiyor ama e, tezgahı kullanışı ne kadar tecrübeli olduğunu, ne kadar iyi bir e, aşçı olduğunu gösterdi. Helal olsun diyoruz Asuman Hanım'a, Kars'tan gelmiş, kırk beş yaşında. Hani e, yöresel yemek yapmak, herkes yöresel yemek yapar. Şefler soruyor, Türk mutfağı ile ilgili ne biliyorsun? Hep sordu. Kuru fasulye, melemen, pilav, cacık, karnıyarık, imam bayıldı. İmam bayıldı, cemaat ayıldı işte onlar falan filan. Vallahi ben Asuman Erdoğan, evet soy ismi de aklıma şimdi geldi. Yani bütün şefler e, Asuman Hanım'a orada gerçekten bayıldılar. E, bayılılmayacak gibi de değildi. Gerçekten de hak ederek önlüğü aldı. Helal olsun diyoruz. Onun gibi insanlar gelsin. Ama her gelen de Asuman Hanım gibi e, çok da pozitif enerji veremiyor. Bir te- tebrik ettim kendisini. Şimdi onun dışında yine bir geçen kişi daha var. Betül Musabay. Kendisi Uygur Çin karışımı bir küçük e, tatlı bir hanımefendi. Güzel de bir hanımefendi. E, üç tane evet aldı. Şimdi orada karidesli Cavuz'un Uygar acı sos falan bir şey yaptı. Zayıf tabakta. Hani bizim şey yaptığımız onların e, Çinlilerin yaptığı e, tahta bir şey var. Buharda e, mantı gibi bir şey yaptı. Yanında sosu vardı ama sos da eksikti. Bana kalırsa e, onu bir Türk yapsaydı veyahut da normal çok da böyle şirin kımıl kımıl olmayan farkındalık yaratacak bir insan olmasaydı o Betül Musabay denen Türk, Uygur, Çin karışımı bir e, küçük kızımız orada onun yerine farklı biri olsaydı, öyle sempatik, öyle şirin kiki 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 yapmasaydı geçemeyecek bir tabaktı ama o kızımız e, sevimliliğiyle aldı. Başkası yapsa alamazdı. Bir sonraki turda ne yapabilir? Zorlanabileceğini düşünüyorum ama ana kadroda olursa e, bu sezona neşe katacak birisi olarak görüyorum. Bir de orada Çin, Uygurca mı Çince falan konuştu. Bunlar yarışmanın reytingi, popülerliği için e, lazım olan insanlar. Bakalım üçlü finalde merak ediyorum. Ben buraya notlarımı alıyorum zaten. Onun dışında Ee, Batıkan e, Tekirdağ'dan geldi. Vanlı bir kardeşimiz. Şimdi normalde iki evet bir hayır aldı ama kuzu incik risotto. Risotto yaptığı zaman e, Danilo Şef'in nevri dönüyor. Küfür ediyorlar sanki adama. Ha, risotto çıktığında illa e, İtalyan usulünün dışına çıkmayacaksın. Yorum katmayacaksın. Çocuk orada. E, ama şu da bir şey var. Çocukta da iyi çene var. Danilo geliyor. Yakından çok daha yakışıklıymışsınız diyor. Somer geliyor, mavi bir insana bu kadar mı yakışır diyor. E, Mehmet Şef geliyor, gerçekten söylendiği kadar e, şeysiniz, e, duruş falan filan acayip yalıyor. Ama bu işler böyle, hani yalaka demiyorum, tamam mı? Orada önlüğü almak için her şeyde yemek yapmak değil, iyi bir enerji, kalbe dokunmak lazım. Kendini sevdirmen lazım. Bu yarışmalarda böyle insanlara ihtiyaç var. Şefler de bunu biliyor. Ha, şeflere de biraz da ağam paşam dersen şefler zaten sana bir kucak açıyor. Bir üst turda geçer mi Batıkan kardeş e, bilemiyorum ama kalırsa, sezon içinde kalırsa, takımlara kalabilirse renkli bir çocuk olacağına inanıyorum. Zülfikar geçen sene gelmiş. Geçen sene gerçekten üçlü finale kalmış. E, kontrfile yaptı ama baktığımızda geçen senede üçlü finale kalan, ilk turda üç evet alıp üçlü finale kalan Zülfikar bu sefer ilk turda elendi. E, elenmesi bence normal bir sonuçtu. Üzülecek bir nokta yok. Biraz da fazla özgüven yapmış. İlk turu geçerim, ikinci tura bakarım havasıyla gelmiş. E, yani tabak gerçekten benim nazarımca zayıftı. Sizler de izliyorsunuz. Oradaki insanlarla ilgili sizler de yorumunuzu katabilirsiniz. İnanın şefler bu sene, önceki sene şefler neyse net odur. Hiçbir şekilde kendilerini yonttuğunu sanmıyorum. Prodüksiyon e, sufleyi nasıl verirse ona göre hareket edecekleri aşikar olarak gözüküyor. Ama bu sene biraz daha kımıl kımıl, daha pozitif, daha isteyen insanları görmek istiyorum. Orhan diye bir genç çocuk geldi. Yakışıklı, karizma bir çocuk. İngiltere'den gelmiş. Orada esnaf yapmış. Türk mutfakları buraya gelmiş. Türkiye'de İtalyan mutfağı açmaya gelmiş. İtalyan yemeklerini baktığımızda biliyor mu? Hayır. Yani baktığında tahinli, Hindistan cevizli levrek. Ee, gerçekten bakıldığında sadece Somer hayır dedi. İki evet de geçti. Levrek üstündeki Hindistan cevizi sosu, levreğin rengi gerçekten güzeldi. Ama baktığımızda İngiltere'de, e, Burnley'de galiba orada bir yerdeymiş e, lokantası. Tabii İngiltere deyince sanki İngiltere'nin başbakanıymış gibi her hemen diyorlar ki Onur da oradan geldi. Geldiyse geldi yani, koskoca İngiltere.
Ha, Türkiye, ben Türkiye'den geldim. Türkiye'de e, çalıştım. Aa, oradaki e, Ahmet Şef'i tanıyor musun? Hangi Ahmet Şef? Neyse, çocuk geçti ama zayıf tabaktı. Konuşma konusunda şefleri gerçekten e, dumur etti. Bir şey soruyorlar, çocuk bir ufak cevap veriyor, gerisi gelmiyor. Şefler böyle bakıyor. O da komik bir sahnelerden biriydi. Utku İstanbul Beşiktaş'tan gelmiş, kendine bir yol çizmiş aşçı olmak için, ailesini karşısına almış. Şu an Beşiktaş çarşıda e, dükkanı varmış ama çocuk riski almış geldi. Şehriyeli risotto, kuzu pirzola. Baktığımızda enteresan bir şey. Hani şehriyeli risotto da çok da şehriyeli risotto, hani öyle bir risotto da benzemiyordu. Kasnak içinde yaptı ama e, risotto iddiasından vazgeçince e, şey e, Danilo da evet dedi. üç evet de geçti. İddialı bir çocuk olabilir. Üçlü finalde geçebilecek çocuklardan birisi. Dünya diye bir hanımefendi, ismi Hülya olacakmış ama Dünya koymuşlar. Irak Türkmeni. Gerçekten bir yan kuzu etli, yani bademli üzümlü bir yan yaptı. Gerçekten çok güzeldi tabak. E, hepsi de çok beğendi. İyiydi. Ee, iyi olması da normal. Yaptığı yemeği ben de çok beğendim. Yemesek de görüntü olarak biz de ister istemez kendimize e, bir not verebiliyoruz. Burada e, bir geçen kişi daha var. Nasıl geçti? Genç bir kız İrem Nur, yirmi üç yaşında. E, baktığımızda ne geldi? Herkes şaşkın. Kız elinde döner tezgahıyla geldi. Eti dizmiş. Yani akıl var, mantık var. Burada ben de açık açık şunu söyledim. Kız diyor ki ben diyor bir çılgınlık, bir delilik yapmak istedim, risk almak istedim diyor. Ama tamam, risk alacaksın da döneri etini sen yapmışsın, terbiyelemişsin, üstüne yağını koymuşsun, içine falan filan fiş mekan oraya getirmişsin. Ama o dönerin belli ısıya gelip kırmızılığının gidip belli bir katman alınıp kalıba girmesi lazım. O beş dakikada o etin kızarması olması, senin zaten eti keserken döneri hiçbir şekilde kesemedi. E, yapmış olduğu lavaş fırına attı, kıtır kıtır oldu. Aslında hiçbir şekilde olmadı. Ben e, o kızın her oylamaya geldiğinde, oylamada burada kim vardı? Mehmet hayır dedi. Yani hayır dedi. Danilo ve Somer evet dedi. Niye? Kızın aldığı riski duygusal oy verdiler. Şimdi kız karşıda oy bekliyor. Oy beklerken orada Danilo konuşuyor. Danilo'dan sonra Somer oy verecek. Kızın gözleri doluyor. Ya sen oraya risk almış. Yaşın daha genç. Ama geçemeyeceğini herkes alemi cihan biliyor. Ama kız farklı bir yol denemiş. Kalbe dokundu ve geçti. Bence geçmesi gerekiyor muydu? Bence hayır. Hani döner tezgahıyla gelmek evet risktir. Ama risk de hani mantıklı alınır. Mantıklı bir şekilde. Geçen ilk zaman geldiğinde ördek göğsüyle gelen gibi. Ha, döner tezgahına döner eti dizmişsin. Çiğ et. Onun olması pişmesi ne beş dakikası? yirmi beş otuz dakika.
Yani olmaz. Yani risk almak da bir yerde de milletin, insanların da şeflerin de aklıyla alay etmemek lazım. Bunun dışında ne dedik? Yusuf yirmi bir yaşında Erzurumlu, e, Mehmet Yalçınkaya'nın M Y K'da okumuş, eğitim almış aşçılıkla ilgili. Güzel, pırıl pırıl bir çocuk. Yaptığı şeyde ama e, Mehmet Yalçınkaya'nın e, gastronomi e, aşçı okulunda okuyup mezun olmuş. Şimdi sezon baş, gerisine baktığımızda herkes de şu kafada soru işareti olacak. Mehmet Yalçınkaya bu çocuğa torpil geçecek mi? Ha, yaptığı yemeğe baktığımızda e, ekşime balığı derinden çıkan bir balık yaptı, güzeldi, öğrenmiş. Eli yatkın, yaptığı şey de gerçekten orada ne vardı? Yabani kuşkonmaz vardı, bulmuş, takdir gördü. Yaptığı tabak da güzeldi. Üç evet de geçti. Başarılı bir çocuk ama kadroya mardroya girerse Mehmet Şef'in okulundan geldi diye üzerinde bir e, soru işareti taşıyacak. Bunun dışında Kıbrıs'tan e, önceki yarışmacı e, Tanya'nın öğrencisi bir tombilik bir kızımız geldi. Sema Metni. Gerçi üç evet de geçti. Yaptığı yemek de gerçekten o deniz tarağı zencefilli böyle e, şeyde yaptı. Bu e, istiridye kabuğunda yani şey vardı ya, kum midyesinin büyüğü olan şeyde yaptı. Yani gözü açık, özgüvenli bir kız. Gerçekten baktığımızda e, ilerler mi? İlerlerse, ana kadroya girerse keyif verir mi? Bence verir. E, güzel, e, Tanya'dan yetişmiş gelmiş orada falan filan e, oldu. Bence de o kızı takip edeceğim. Eylül Azra, Çağatay'ın arkadaşı, eski yarışmacı, daha sonra sağlıktan dolayı, sağlığının el vermemesinden dolayı yarışmayı terk etmişti Çağatay. E, orada e, keşkekli uykuluk yaptı. Uy-, keşkekin içine e, nohut katmış, e, nasıl söyleyeyim, narinciye sosları falan filan farklı yorum katmış. Yöresinin yemeğinde katmış. Aslında ekstrem bir durum yok ama e, takip edilmesi gereken günün en iyi yap, ye-, yemeğini e, yapmış bir insan olarak söyleyebilirim. Sonra Çağatay da geldi. Şeflerle merhabalar merhabalar ama ben Eylül Azra denen kızı gerçekten takip edeceğim. O kız da girerse, e, yarışmanın içine ana kadroya girerse e, çarpışır. Dişli bir kıza benziyor. Yetenekli bir kıza benziyor. E, risk almış da küçük yaşlarda sağlık meslek yüksek okuldayken hemşirelik, hemşireliği bırakıp gelmiş aşçı olmuş, başarmış. Bu bir azimdir, bu bir iradedir. E, hayatın detayını bilmeyiz ama kız bunları anlattı. En sonunda orada yapay zeka desteğiyle Tuğba Eles diye bir hanımefendi çıktı. Çok enerjik bir hanımefendiydi. Yapay zeka falan filan, çocuk gelişim uzmanıymış. Çocuk gelişim uzmanı dediğin zaman çocuklarla iletişim çok daha insanı pozitif yapabiliyor.
Göze düşen bahar yemeği diye bir yemek. Altında sosu falan yapay zekadan destek almış. Odur budur, bir baktığımızda Mehmet Şef hayır dedi. Somer'le Danilo evet dedi. Bence evet denilebilecek bir yemek miydi? Ben hayır derdim ama geçti. Geçen kişilere de saygımız sonsuz. Yine dediğim gibi on yedi kişi geldi. Üçüncü günde on ikisi geçti. beşi geçemedi. Toplama baktığımızda otuz beş kişi şu an üçlü finale geçmeyi hak kazandı. Biraz da hızlı ilerliyor. Ama ilerleyen günlerde e, geçen geçmeyenler biraz e, geçmeyenler biraz daha fazla olabilir. Ama yarışmacılara baktığımızda güzel insanlar. Üçlü finallerde de bunları takip edeceğim. Bakalım, bekleyip göreceğiz. MasterChef başladı. Ee, yarışma başladı. Sizce isimler var, izlediğiniz insanlar var. Sizce kimler e, üst tura geçmeyi hak etti? Kimleri gereksiz bir şekilde üst tura geçirdiler? Sizler de yorumunuzu yazın. Sezon başladı. Buradayız. Sezonun sonuna kadar buradayız. Kadrolar bölümüne geldiğinde kendimizin favorileri, gerçekleri, doğruları görmeye başlayacağız. Zaten T V sekiz ise prodüksiyon. Çünkü yarışma oradaysa mutlaka bir Ali Cengiz olacaktır. Geçen sene MasterChef'te olduğu gibi. Bakalım şefler bu seneye nasıl damga vuracak. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Dün akşamdan kalan bilgilerimiz buydu. Ama şimdi bunlar ilk turun e, yarışmaları olduğu için kişileri böyle söyleyebiliyoruz. Ama iş takım oyunlarına geldiğinde işte bizim de yorum tarzımız değişmeye başlayacak. Biz böyle herkesi teker teker aa şu şöyle yaptı, bu böyle yaptı değil. O zaman cübbemizi, MasterChef yorum cübbemizi sağlam giyip MasterChef'i öyle elekten geçirmeye başlayacağız. Şimdi sakiniz, durgun, dingin yarışmacılara bakıyoruz. Şu an e, şeflerin çok da böyle ortaya çıktığı bir durum yok. Hele şu e, takım e, ana kadrolara girecek kişiler bir belli olsun. Toz toprak bir ayrılsın, ortalık sükunete ersin. Şefler ata mı bindi, eşeğe mi bindi, yarışmacılar ana kadroya girdiklerinde toz toprak bir gittiğinde ata mı bindiler, eşeğe mi bindiler, hepsini göreceğiz ve yorumlayacağız. Hep beraber bu sezonu elek elek eleyeceğiz. İlmek ilmek dokuyacağız. Bakalım, geçen sene dediğim gibi benim favorim baktığımda, gerçi ben illa kesin bir favori olup da ideolojik bir insan değilim. Ama baktığımda geçen sene Kerem'in kazanmasını bekliyordum. Onur kazandı. Onu da takdir ettik. Biz birlikte güçlüyüz. Abone olmayı, desteklemeyi unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi